Merhabalar arkadaşlar. E, Finans yedi nokta com olarak bu videomuzda evlilik kredisi ile ilgili e, son bilgileri ve detayları paylaşacağız. Önceki gün kabine toplantısı yapıldı bildiğiniz üzere. Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni evlenenlere Aile ve Gençlik Bankası aracılığıyla yüz elli bin T L'lik faizsiz kırk sekiz ay vadeli yirmi dört ayı geri ödemesiz kredi verileceğini söyledi. Ee, öncelikle Erdoğan, e, Aile ve Gençlik Bankası kurulması için kanun teklifinin hazırlandığını ve son aşamaya gelindiğini, e, meclise sunulacağını söyledi. Sürece bakarsak bir Ekim'de meclis açılacak, e, ve genel kurul toplanacak. <clears throat> Görüşülmesi, yani kanun teklifinin meclise gelmesi, komisyondan geçmesi, genel kurula gelip oradan geçip resmi gazetede yayınlanması sürecine bakarsak Ekim ayının sonunda ancak bankanın kurulabileceği görülüyor. Ee, Ekim ayının sonunda kurulur, Kasım ayında faaliyete geçerse başvuruların Kasım ayında başlaması bekleniyor. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk aşamada başvuruların deprem bölgesinde başlayacağını söyledi. Buna göre bakacak olursak deprem bölgesindeki on bir il için, yani <clears throat> on bir ili sayalım. Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya ve Elazığ illerinde evlilik kredisi başvuruları büyük ihtimal bu sene bitmeden en geç Aralık ayında başvuruları başlayacak. Henüz başvuru şartları açıklanmadı. Ee, ancak e, Erdoğan'ın açıklamasında yeni evlenenlere ifadesi yer alıyor. Yani e, yeni evlenmiş kişiler de, hani evlilik sürecinde olanlar değil de yeni evlenmiş kişiler de e, krediden yararlanabilecek. Herhangi bir yaş şartı var mı ya da başka bir şart aranacak mı? Bu detaylar henüz belli değil. Bunlar banka kurulduktan sonra, Aile ve Gençlik Bankası kurulduktan sonra belli olacak. kırk sekiz ay vadeli olacak, yirmi dört ay geri ödemesiz yüz elli bin T L. E, kalan yirmi dört ayda da her ay altı bin iki yüz elli T L taksit ödenerek kredi faizsiz şekilde bankaya ödenebilecek. Başvurular başladığında biz e, takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linklerden finans yedi nokta com mobil uygulamasını ücretsiz indirerek haberdar olabilirsiniz.